Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Kırgızistan Jogorku Keneşi'nin yani Kırgızistan Meclisi'nin otuz bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde kabul etmiş olduğu Kırgızistan Cumhuriyeti Devlet Dili hakkındaki kanunu on yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde onayladı. İlgili kanun özetle Kırgız Türkçesinin kullanım prosedürünü ve kullanım alanlarını belirlemektedir. Bu kapsamda Kırgız Türkçesi yer adlarında, resmi işlemlerde, televizyon programlarında hakimleri, savcıları, noterleri de kapsayacak şekilde, yani deminden de söylediğimiz gibi Kırgız Türkçesinin kullanım prosedürünü ve kullanım alanlarını belirleyen bir kanun. İçeriği bu şekilde oluşmaktadır bu kanunun. Tabi bu kanuna ilk tepki Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan geldi. Lavrov pek de demokratik değil diyerek eleştirdi kanunu. Bunun üzerine Kırgızistan Cumhurbaşkanı tekrar bir açıklama yaparak dedi ki bu kanunu sanırım tam kapsamıyla okumamış. Bu kanunun içerisinde Kırgızca bilmeyen herhangi bir öğretmenin veya herhangi kimsenin işten atılacağı gibi bir şey söz konusu değil. Bu kanun sadece Kırgız Türkçesini geliştirmek için hazırlanmış bir kanun diye özetle bir açıklama yaptı Kırgızistan Cumhurbaşkanı. Evet, Türk dünyasındaki ve bölgemizdeki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.